17-25 Aralık darbe girişiminden sadece 53 gün önce 25 Ekim 2013 tarihinde Cumhuriyet Gazetesi'nde yazmaya başladı Can Dündar. İddiaya göre Pensilvanya tarafından bir proje olarak gönderildi Cumhuriyet Gazetesi'ne. 17 Aralık darbe girişiminden 2 hafta önce yani 3 Aralık 2013'te çok ilginç bir yazı kaleme aldı köşesinde. Siyasette nasıl geldiysen öyle gidersin başlıklı yazısında Pensilvanya'ya atıf yapıyordu. Amerikan rüzgarı bu, belli mi olur, gün gelir esintiyi Pensilvanya'dan yana döndürür, Ankara'da ampulleri söndürür diyordu Dündar o yazıda. 2 hafta öncesinden bildiriyordu hükümete yapılacak derin komployu. Medyumları gölgede bırakacak öngörüleri 17 Aralık'la da sınırlı değildi Can Dündar'ın. 25 Aralık darbe girişiminden sadece bir gün önce piyonlar devrildi, sıra şahlarda başlığını taşıyan yazısı da sıra dışı öngörülerle doluydu. O yazıda Gülen'in karşı hamlesi bu kez doğrudan Erdoğan'ı hedef alacak, Başbakan da ailesinin yolsuzluk iddialarıyla vurulacak diyordu. Adeta nokta atışıyla anlatıyordu yapılacak komployu. Peki ama o dönem başbakan olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik kumpası bir gün önceden bu kadar net bir şekilde nasıl tahmin edebiliyordu Dündar? Bu sorunun cevabı karanlıkta hala. Komplo değirmenine su taşıyan o yayınları 17-25 Aralık darbe girişimleri boşa çıkınca da sürdürdü Can Dündar'ın Cumhuriyeti. Geçtiğimiz yıl yurt dışına kaçan 17 Aralık komplosunun savcısı Celal Kara'yla röportaj yaptı 25 Ocak 2015'te Dündar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik kara propaganda sürdürüldü o yayınla. Bir numara Erdoğan'dı başlıklı röportajda sadece Cumhurbaşkanı değil ailesi de hedef alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Vekili İrfan Fidan tarafından hazırlanan 473 sayfalık iddianamede de yer aldı bu bilgiler. İddianamede Dündar'ın yazılarından hareketle bakın nelerin altı net bir şekilde çiziliyor. Can Dündar, 17 Aralık girişiminden 2 hafta önce kadar önce ve 25 Aralık girişiminden bir gün önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve hükümetine yönelik gerçekleştirilecek eylem ve girişimlerden haberdardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı, Başbakanı, bakanları, milletvekilleri, bürokratları, öğretim üyeleri ve iş adamlarının telefonlarının dinlendiği, bu kişilerin aile fertleriyle birlikte takip edildiği sözde soruşturmalarla ilgili olarak kendisine FETÖ-PDY terör örgütünün verdiği görevi yerine getirmektedir. Can Dündar yazılarıyla kamuoyunun FETÖ-PYD terör örgütünün amaçları doğrultusunda ve örgütle işbirliği içerisinde yönlendirmeye, 17 ve 25 Aralık girişimlerini meşrulaştırmaya çalışmaktadır denildi.
Can Dündar'ın yazılarıyla destek verip işaret fişeğini yaktığı 17 ve 25 Aralık komplosu hedefine ulaşamayınca yeni bir paralel plan girdi devreye. Yargı eliyle yapılamayan kirli darbe uluslararası güçler devreye sokularak gerçekleştirilecekti plana göre. Türkiye, DAEŞ'e silah veriyormuş gibi gösterilecek, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanacaktı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Bayırbucak Türkmenlerine yaptığı insani yardım tırları durdurulacak, görüntüler medyaya servis edilecek ve başlatılacaktı algı operasyonu. Planlandığı gibi de yapıldı. Durduruldu tırlar. Görüntüler dakikalar sonra servis edildi medyaya. Ancak istediği sonucu alamadı paralel yapı. Paralel yazıları sayesinde genel yayın yönetmenliğine terfi ettirilen Can Dündar'ın Cumhuriyeti, özenle seçilen bir zamanlamayla 7 Haziran seçimlerine sadece bir hafta kala işte Erdoğan'ın yok dediği silahlar manşetiyle çıktı gazete. Türkiye'nin Bayırbucak Türkmenlerine yaptığı insani yardımı çarpıtıyordu o yayın ve başsavcılık iddianamesinde özel bir yer veriliyor o yayına. İddianamede Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sahte ihbar ve delillerle teröre yardım eden ülke konumuna sokarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasını sağlamak amacına yardım etmek için temin ettiği ve devlet sırrını ifşa maksadıyla yayınladığı anlaşılmıştır deniliyor. Tek haberle sınırlı kalmadı MİT tırları üzerinden Türkiye'yi hedef alan o yayınlar. Sürdü yayın yasağına rağmen. Erdem Gül imzasıyla kirli operasyon başlığıyla yeni bir haber yayınlandı 11 Haziran 2015'te. 12 Haziran'da ise yine jandarma var dedi başlığıyla ikinci haberi yayınladı Erdem Gül'ün. DAEŞ'e silah verildiğini iddia ediyordu Cumhuriyet ısrarla. Ve Türkiye'yi Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılatmayı hedefleyen algı operasyonu tüm hızıyla sürdü 15 Ekim 2015'te de. O günkü haberin başlığı ise Besle Kargayı'ydı. Türkiye'yi DAEŞ'le bağlantı içinde gösterme çabası içindeki haberin hemen üstünde ise çok çarpıcı bir ibare vardı. O ibarede Cumhuriyet, devletin mahkemesinin aldığı yayın yasağına uymayacağını ilan ediyor, açık açık yargıyı tanımayacağız deniyordu. Yayın yasağı bizim için yok hükmünde diyordu Can Dündar'ın Cumhuriyeti. Türkiye'yi DAEŞ'le bağlantı içinde göstermeye çalışan haberleri sürdüreceklerini ilan ediyordu. Destekleyici açıklamalar geliyordu Pensilvanya'dan da. 14 Aralık 2015'te ibadetlerin ihmali ve savaş endişesi başlıklı konuşmasında Cumhuriyet Gazetesi'nin yayınlarına paralel çizgide sözler söyledi Fethullah Gülen. MİT tırları ihanetini savunup Türkiye'nin DAEŞ'e zehirli gaz verdiğini söyleyecek kadar ileri gitti.
Tıpkı Cumhuriyet Gazetesi gibi Türkiye'nin Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılanacağını iddia ediyordu Gülen.
Şimdi değişik gazlar, adlarını bile bilmiyorum ben ve bunlar orada Suriye'de de kullanılmış. Ve aynı zamanda bu meselenin cephaneciliği de lojistik imkanlarını elinde tutanlar da belli. Müzimler de belli. Yakın bir tarihte ortaya çıkacak ve hesabı sorulacak. Uluslararası mahkemelerde hesabı sorulacak bunların.
Yayınlarıyla Pensilvanya'ya gülen Can Dündar yaklaşık 2 yıl boyunca hiçe saydı mahkeme kararlarını ve yayın yasaklarını. Can Dündar ve Erdem Gül'le ilgili dava ilerledikçe daha da aydınlanacak karanlıkta kalan noktalar. Ancak bilinen en önemli şey Can Dündar'ın Pensilvanya'nın gülen yüzü haline getirdiği Cumhuriyeti. Bu durumu eski Cumhuriyet yazarı CHP milletvekili Mustafa Balbay da tüm çıplaklığıyla koydu ortaya. Beni Fethullah Gülen kovdurdu dedi Cumhuriyet'le ilişkisi kesilen Balbay. Casusluk ve vatana ihanet suçlamaları var Can Dündar ve Erdem Gül'le ilgili hazırlanan başsavcılık iddianamesinde. O yüzden tutuklanmıştı zaten Dündar ve Gül. Ancak Anayasa Mahkemesi ifade özgürlüğü gerekçesiyle kaldırdı tutuklama kararını. Bu yüzden tartışılıyor o karar. Ortada yayın yasaklarını hiçe sayan, yargı kararlarını tanımayan bir tutum varken Anayasa Mahkemesi'nin ifade özgürlüğü gerekçesiyle aldığı kararı nasıl değerlendirmek gerekir? Ülke çıkarlarından, milli menfaatlerden ve mahkeme kararlarından bile üstün müdür ifade özgürlüğü? Vatana ihanet durumunda bile cezasız mı kalmalıdır?
Yani mahkemenin bu kararının siyasi bir karar olduğunu düşünüyorum. Yani görev ve yetkilerini aşmakla kalmadı, Ağır Ceza Mahkemesi'nin yetki alanına, görev alanına tecavüz etmiş oldu. Çünkü bu yargılama ile ilgili hususlar Ağır Ceza Mahkemesi'nin takdir alanı içerisindedir. Onun için diyorum zaten bu siyasi bir karardır.
Mahkemenin verdiği bir kararın üzerine temyiz mahkemesi gibi veya bir üst mahkeme gibi yerindelik denetimi yapıp dosyanın içerisine girip Anayasa Mahkemesi'nin böyle bir karar verme yetkisi yoktur. Anayasa Mahkemesi yetkisini aşmıştır. Mahkemeler toplumda adaleti sağlamak için varlar. Ama adaleti sağlamıyorlar. Verdikleri kararlarla adaletsizliğe neden oluyorlar.
Hukukçular Anayasa Mahkemesi'nin kararına tepkili. Peki Anayasa Mahkemesi neden böyle bir gerekçeyle bu kararı aldı? Kararın perde arkasında hukuk yerine siyaset mi var? Yerel mahkeme Can Dündar ve Erdem Gül'ü casusluktan suçlu bulursa ne olacak? Bunu zaman gösterecek.